Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan talimatıyla Sağlık Bakanlığınca hazırlanan tıbbi malzemeler, Etimesgut Askeri Havaalanı ndan Milli Savunma Bakanlığı'na ait A400M tipi kargo uçağına yüklendi. Türkiye, koronavirüs salgınından etkilenen ülkelere yardım elini uzatmaya devam ediyor. Afrika ülkelerinden Çad a gidecek tıbbi yardımlar uçağa yükleniyor. Detayları @trthaber muhabiri Emre Yüncü aktardı. pic.twitter.com/KWX7QL92CV — TRT Haber Canlı, @trthabercanli, Mayıs 26, 2020 Tıbbi malzemeler arasında bir de ambulans yer aldı. Uçaktaki yardım malzemesinin üzerinde Mevlana nın, "Ümitsizliğin ardında nice ümitler var, karanlığın ardında nice güneşler var" sözlerine yer verildi. Çad Sağlık Bakanlığı, ülkedeki koronavirüs kaynaklı ilk ölümlerin 29 Nisan'da gerçekleştiğini açıklamıştı. Türkiye daha önce ABD, İngiltere, İspanya, İtalya ve Balkan ülkelerinin de arasında olduğu çok sayıda ülkeye tıbbi yardımda bulunmuştu.